Soğuk, çok soğuk. Ölümün tanımı herkes için bir muamma. İnanmak en acısız yol. Bu gerçekliğe karşı mücadele etmek büyük bir saçmalık. Boynunu büküp zamanı beklemek lazım. Ama korkunçtur, karanlıktır. Ölümü yaşarken görmek daha korkunç. İnsanoğlu işte. Görmediği bilmediği şeylere karşı korkar. Tapar. Hiç olmadık miktarda. Olmadık varoluşlara inanıp durur. Ama ne kadar korkunç biliyor musunuz? Tarif edilemez bir şey. Ansızın gelip çatınca hayretler içinde bakar durursunuz. Bir an kanım çekildi. Oradaydı. Ölüm oradaydı. Hiç bu kadar yakınlaşmamıştım ölüme. Soğuktu. Çok soğuk. Korkunun karşısında şu acil vücudun gösterdiği tepkiyi çok iyi bilirsiniz. Üşümeye başlarsınız. Soğuktan değildir. Ama içiniz irkilir. Ense köküme çökmüştü. Ölümün korkusu. İlginç bir deneyim olsa gerek. Hazır değildim. Bu sefer olmaz. Beni alma. Yüce Tanrım. Bu sefer olmaz. İnanmıyorum. Çünkü yoktu. İnanmadığım için var olamazdı. Daha yapacak çok şeyim vardı. Bu sefer olmaz. Hazır değilim. Bütün hayatım gözlerimin önünde bitivermişti adeta. Gitmek istemem. Yapma. Bu sefer olmaz.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, son bir veda.
Kaç defa? Kaç defa okudum bilmiyorum. Bu sefer olmaz. Yapacak çok şeyim var. Soğuk. Çok soğuktu. Ense köküme rüzgarlar esiyordu. Ayağımı hissetmiyorum. Ölmemiştim. Ne kadar istemesem de ölmeyi arzulamıştım. Bir an. Kaç saniye boyunca arzuladım bilmem. Ama uyandığımda etrafımda insanlar vardı. Çok ses vardı. Ölmemiştim. Galiba cennet bu kadar sesli olamazdı. Ölmemiştim. Yeniden var olduğum gibi. Ayağımda büyük bir ızdırap. Çok ses vardı. Bir yere götürüyorlar gibi. Bulanık. Çok bulanık. Anlamaya başlamıştım gibi. Sonrasını pek hatırlamasam da gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Kazadan sağ kurtulmuştum. Merak ediyorum da yaşayan bir ben miydim? Herkes yaşıyordu. Oysa ki herkes ölseydi mucizevi hayatta kalma öyküsü olurdu. Siktir lan dediğin şeylerden biraz olsun ne zaman utanacaksın? Gerçekten bunu arzuladın mı? Hayır. Sadece söyledim. İğrenç bir günlüğüm var. Anlıyorum. Neden bu düşünce aklımdan geçti bilmiyorum. Kötü bir insan değilim. Bunu arzulamadım. Hayatta pek bir başarım olmadığı için içimdeki şeytan bunu bir başarı sayıp bana dayattı. Ben demedim. İçimdeki kötülüğün eseriydi. Arzulamadım. Daha fazla üstüme gelmeyin. Ben iyi bir insanım. O günden sonra uzun bir süre yazmayı bıraktım. Hayatıma yeniden başlamış gibiydim. İnsanların ilgisi beni mutlu etmişti. Merak ettiyseniz hastanede uzunca bir süre kaldıktan sonra evimden ayrılıp ailemin yanında kalmaya başladım. Ayağım çok ağrıyordu. Param azalmıştı. Hastaneden çıktığımda biraz borcum vardı. Ve benden hastaneye olan borcu taksitlendirmeye karar verdim. Hastanede uzunca bir süre kaldıktan sonra evimden ayrılıp ailemin yanında kalmaya başladım. Ayağım çok ağrıyordu. Param azalmıştı. Hastaneden çıktığımda biraz borcum vardı. Ve ben de hastaneye olan borcu taksitlendirmeye karar verdim. Aylarca çok kötü zamanlar geçirdim. Şu anlık ölümden kurtuldum. Ama bedeli biraz ağır oldu. Azrail'den kurtulmak için rüşvet vermiştim adeta. Hastaneye borçluydum. Beni merak etmeyin. Şimdi bu dizeleri yazabiliyorsam daha iyi durumdayımdır. Annem köyden birisinin numarasını verdi. Aramam gerektiğini söyledi. Bana iş bulacakmış. Aradım. Gençliğimde tanırım. Eziğin tekiydi. Bu mu bana iş bulacakmış? Hiç değişmedim galiba. Ölüm bile bana çözüm getiremedi. Hayır. Yanlış düşünüyorum. Çaresizim. Peşine düşmeliyim. Hem daha yeni iyileştim. Çok güzel şeyler olacak. Hı? Olacak mı? <laughs> Bu bölümden sonrasını karalamıştım. Okunmuyor. Ama gittim ve görüştüm. Bana iş bulmuştu. İş bulduktan sonra bir süre daha yazmadım. Şimdi düşünüyorum da ölümün rengi yoktu. Renksiz, silik bir nokta. Her şeyin toplandığı bir nokta.
Ölüm bulanıklaştıkça pek korkutmuyor. Yaklaştıkça içimde büyük bir korku vardı. Öleceğime emin olduğum bir anı hatırlıyorum. Birkaç saniye boyunca hemen bitmesini arzuluyordum. Her şeyden kurtulduğum bir an. Ölümün ucundayken çok güzeldi. Birkaç saniye sonra ölmeyeceğimi anladığım gibi veya ölmeyeceğime dair umutlarım yeşermişti sanki. O an her şeyin değişeceğine inanmıştım. Daha kötüsü ne olabilirdi ki? Ölüm bile beni anlamamıştı. Diğer bir ihtimal. Ben iflah olmaz bir egoist miyim? Ölmeyeceğimi anladığım gibi veya ölmeyeceğime dair saniye boyunca hemen bitmesini arzuluyorum. Yeter ama ya. Tanımlıyorsun, ölümün rengi mi olur geri zekalı? Tamam. Ölümün rengi yoktu. Renksiz, silik bir nokta. <laughs> Sanki o an her şeyin değişeceğine inanmıştım. Daha kötüsü olabilir. <clears throat> Sikeceğim. Vallahi sikeceğim, yeter. Yeter lan.